Düzelir, merak etme.
Ama omzum acıdı.
Yavrum sakın rahatsız olmayın. Aman aman sakın rahatsız olmayın.
Ha, tamam.
Yazıklar olsun, hala öğretemedim size. Puh, otur, otur. Bugün bütün bir yıl boyunca gördüklerimizin genel tekrarını işleyeceğiz çocuklar. Ama önce sınıfta olmayan arkadaşlarınızı öğrenebilmek için bir yoklama yapacağım.
Hocam, Rüya yok.
Aa, neden yavrum? Rahatsız mı?
Ha, kafadan.
Çocuklar çok ayıp.
Kendisi bahçede hocam.
Yavrum dersin başladığını bilmiyor mu ya? Allah Allah. Ee, yavrum biriniz... Ha Toygar. Yavrum git arkadaşını al da gel hadi.
Kim, ben mi?
Evladım sınıfta başka Toygar var mı?
Bu senin kaderin olmuş abi.
Abi kaderden kaçılmaz, görüyorsun değil mi?
Neden ben? Niye ben? Neden? Ben ne yaptım? Allah'ım niye ben?
Yavrum komik bir şey mi oldu? Bana da söyleyin de ben de güleyim he?
Özel mevzu hocam aramızda.
Ders dışı.
Ya demek ders dışı öyle mi?
Ha, evet öyle hocam. Anlatırız sonra.
Hemen hatırlatıyorum, şu anda ders başlamıştır. Açın test kitaplarınızı, sayfa doksan yedi. Hadi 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 hadi. Hızlı.
Yavrum, sen derse girmedin mi?
Arkadaşım bekliyorum.
Ama öğretmenin sınıfa girdi yavrum. Dersine geç kalacaksın.
Yok, ben biraz daha bekleyeceğim, gideceğim zaten. <laughs> Geleceğini biliyordum.
Ee, Rüya Hanım, Hulki Hoca sizi derse davet ediyor.
Nerede gördün?
Sınıfta.
Sınıfta mı?
Hı hı.
Sen sınıfta mıydın? Bana bahçeye gidiyorum demiştin.
E sonrasında da sınıfa geçtim.
Hmm. Aşk olsun Toygar. Yani burada buluşacağız diye konuşmuştuk. Ve sen beni unuttun.
Rüya Hanım, benim sizi unutmam mümkün mü? Yolum bir şekilde hep size çıkıyor.
Hmm, Toygar. Hmm.
Oo, Rüya Hanım ne yapıyorsunuz? Lütfen.
Hmm. Utangaç seni. <laughs>
Rüya Hanım ne yapıyorsunuz?
Hmm. Herkes derste. Kimse bizi görmez. Sınıfa kadar elini tutuyorum. Hmm. <laughs>
Tamam. Tamam.
Hı. Hadi.
Bence bir daha denesene.
Ya ben onunla bir yani ben onunla gidip konuşmam.
Ya o seninle konuşursa?
Of bilmiyorum.
Bence teneffüse git konuş.
Yok abi ben onunla gidip konuşmam, o beni döver.
Böyle bir yere varamazsınız ki. Sen bir adım atacaksın ki o da bir adım atacak.
Ama yani o kadar çok şey yaptı.
Ya yani böyle olmaz ki. Yani ya sen bir adım atacaksın ya o bir adım atacak.
Ben bir adım atmam.
Abi yok ben gitmem, konuşmam, bir adım atmam. Neyse derse bak.
Rüya Hanım, artık sınıfa geldik. Elimi kolumu alabilir miyim?
Ay, pardon. <laughs> Toygar! Ya ben aslında yanlış anlama. Ben böyle ilk adımı atacak kadar açık bir kız değilim. Ama <laughs> sana çok güveniyorum. Bir de böyle elini tut tutunca kendimi çok güvende hissediyorum. Kızmadın değil mi?
Polar erime ısısı denir. <clears throat> Rüya Hanım, bu ders herkese aynı saatte başlar. Neredesin yavrum?
Affedersiniz hocam.
Geç yerine. Geç yerine.
Ay abi ya. Abi dur Allah aşkına dur. Ay, Hulki Hoca dedi ya Toygar gitsen bak diye. Koptuk orada ya, yıkıldık.
Derste karnımıza ağrılar girdi hep böyle.
Ay!
Şşt, gel.
Oh.
Gel.
Toygar! Pardon. Nereye gidiyoruz?
Biz sadece erkeklerin gidebildiği bir yere gidiyoruz.
Neresi orası?
Tuvalet.
<laughs> Pardon. <laughs> Ah, o zaman kantine gidelim. Aa, ama bak geçen seferki gibi sakın beni unutma.
Bilmiyorum Rüya Hanım. Bakarız.
Peki.
Rüya Hanım yani tuvalet bu. Hani ne kadar süreceği belli mi olur? O yüzden öyle dedim.
Ha, ha, oldu tamam.
Ya.
<laughs> Görüşürüz.
Abi sen böyle yaparsan olmaz ki ama ya.
Vicdan yapıyorsun bak. Yazık olacak.
Zaafın olmadığına emin misin?
Çocuklar. Şu an kendimle kavga ediyorum. Beni biraz yalnız bırakın.
Ayşegül çıkıyor muyuz?
Ha, evet evet çıkıyoruz. Ee, su falan alırız değil mi?
Evet.
Ee, şey Ceren sen geliyor musun?
Yok ben sınıfta kalacağım.
Hı, tamam. Hadi.
Aa! Bak görüyor musun sen? Murat. Bak bunun içinde benim laptopum var. Ben bir kantine gideyim, sen buna göz kulak ol, olur mu? Ben ne istiyorsan alırım.
Tamam.
Hı hı. Gel gel.
Hadi. Ya ama keşke bahçeye bıraksaydık. E ne bileyim sınıf falan kasvetli ya. Hani burası daha romantik.
Hmm. Bak bak sen.
Aa. Şş, burada yapmasan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.